Başakşehir bundan sonra Başak City mi oluyor dostlar? Adamlar City Group'la anlaşma yaptılar. Bugün uzun zaman sonra bir milyar euro rebuild'i yapacağız. Daha fazla bir milyar euro rebuild'inin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın dostlar. Görüyorsunuz Başakşehir kadrosu bu şekilde. Şimdi bizim bir milyar euro rebuild'lerimiz biraz farklı oluyor. Bakın gördüğünüz üzere şu anda iki yüz elli milyon euro bütçemiz var. Aslında bir milyarı dört sezona dağıtıyoruz. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. O şekilde bir milyar euro harcıyoruz. Ve her sezon iki yüz elli milyon euromuzu harcamak için iki dakika süremiz var dostlar. Maksimum iki dakika harcayabiliriz. Eskiden bu süre bir buçuk dakikaydı. Ama bu sene oyuna o kadar fazla animasyon, cart curt bir şeyler eklendi ki iki dakikanın daha iyi olacağını düşündüm. Eğer süre kısa gelirse veya çok uzun gelirse bu videoda önümüzdeki sezonda ona göre ayarlarız. Şunu söyleyeyim, kaleci stoper önceliğim abi. Kaleci ile stoperi alabilirsem benim için çok iyi olur. Bir de Süper Lig'den bir tane oyuncu almak istiyorum. Haydi bakalım, kronometremiz başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Kronometreyi koyana kadar üç saniye geçti abi. Neyse, Diogo Costa'yı alacağım buraya şimdi. Diogo Costa. Abi gel, sen geleceksin. Sen geleceksin. Transfer merkezine ekledim. Bir tane daha aramak istiyorum. Bir tane daha Araujo'yu istiyorum bir de. Araujo. Araujo, Araujo. Nerede Araujo? Allah kahretmesin Araujo seni. Oh be! Araujo, Araujo. Ronald Araujo abi ya, bu kadar aşağıda çıkamazsın. Kaç tane Araujo var ya? Allah Allah, otuz saniye gitti bile baba. otuz saniye gitti bile. Bu ikisini hemen şimdi almaya çalışalım. Hemen almaya çalışalım. Yürü abi, yürü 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 yürü. altmış milyon euroyu sana vereceğim. Tamam mı? Direkt kabul edin. Aga uğraştırmayın. Uğraştırmayın. Tamam. Diogo Costa için kulübüyle anlaştık. Araujo için de kulübüyle hemen anlaşalım dostlarım. Araujo için de yüz on milyon euro diyeceğim. yüz on dedim. yüz on üç dediler. Tamam, kabul ediyorum. Bu ikisi için de şimdi kulübüyle anlaşmış olduk. Oyuncularla da anlaşalım abi. Son transfere zamanımız kalacak mı acaba? Abi bak şurada, şuraya kadar geçemiyorsun ya. Bizim teknik direktörümüz kalkana kadar animasyonu da geçemiyorsun ya. Haydi abi, rol mol üç yıl. Haydi abi, haydi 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 haydi. Serbest kalma yok. Ulan bu gidişle Araujo'yu da alamayacağız ha. Maaş işi. Maaş işi. elli. elli diyeceğim baba. Tamam, kabul etti. Araujo için otuz sekiz saniyemiz var. Ucu ucuna olacak ha. Allah kahretsin bu animasyonları ya. Abi sırf on saniye bu animasyonlar. Vallahi billahi. Sırf on saniye bu animasyonlara gidiyor be. yirmi yedi saniye Araujo için şimdi görüşmeye gideceğiz. yirmi dört saniyemiz var. yirmi iki saniye. Haydi lan. on sekiz saniye. iki yıllık. Burada tamam dediğimiz an biter abi. Burada tamam dediğimiz an biter. Son saniyelerimiz. Serbest kalma bedeli. Maaş. Kabul ediyoruz abi, aldık. Oh, altı saniye kala bitirdik. Ama yani size bir şey diyeyim mi? Bu süre bence az geldi. Onu söyleyeyim yani. Çünkü bu animasyonlar çok uzun. Diogo Costa'yla şu anda Araujo'yu takıma katmış olduk. Bence bayağı iyi oldu. Pelkas, sen M O O oynamak istiyorsan öyle oynayacaksın. Şurada M D O'da başkası var mı? Abeyt daha iyi oynuyor, tamam. Pelkas sen M O O oyna. Seni severim Pelkas be.
Piatek. Tamam, bu şekildeyiz ya. Bu şekildeyiz. Kalecimizle stoperimiz gelişmiş oldu. Takıma nasıl katkı sağlayacak göreceğiz. İlk sezonumuzda neler yapacağımızı ben de merak ediyorum. Bir sözleşmelerimizi kontrol edelim. İki transfer yaptık ve kenarda dostlar altmış beş milyon euromuz kaldı. Ya o altmış beş milyon euroyu harcayamadık. Ben Szymański'yi almak istiyordum aslında. Çünkü biliyorsunuz Başakşehir, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'tan hep böyle oyuncu alır. Antrenörleri daha çok savunma ve kaleci ağırlıklı verdim ki yeni aldığımız starlar gelişsin dostlar. Tabi diğer tarafları da boş bırakmadım. Şimdi artık sezon sonuna doğru geçebiliriz. Araujo'dan ve Costa'dan gelişim bekliyoruz tabii ki. Önümüzdeki sezon yanlarına yeni oyuncular da gelecek. Beraber bir sezon sonu yapalım. Ya bu dört sezon sonunda Başakşehir'in, Başak City'nin neler yapacağını çok merak ediyorum. Biz niye Avrupa Ligi'ndeyiz ya? Ne alaka Avrupa Ligi'ndeyiz onu anlamadım. Oyun bazen böyle rastgele atıyor ya. Neyse, sezon sonuna doğru direkt gideceğiz dostlar. iki bir, iki bir, tamam, güzel. Güzel galibiyetleri almamız çok iyi. Beşiktaş'la bir bir kaldık. dört bir gayet güzel skorlar. iki bir kazanıyoruz. Abi kaleciyle stoper eklememiz çok etki etti bence ya. Bir tane de işte Szymański falan çekseydik güzel olacaktı da. Bayağı gol mol atıyoruz. Hatay'a yenildik. Tamam abi, Ankara Gücü maçı üç iki kazandık. Panathinaikos Fatih Hoca ile oynuyoruz ha. Fatih Hoca ile maç yapıyoruz orada. iki sıfır yenildik Fener'e. iki bir kazandık. Galatasaray'a da iki bir yenildik. Eyvallah. Yani şu anda şampiyonluk adayı değiliz ama yine de ligde bayağı üstlerdeyiz bence. Avrupa Ligi'nde bir beraberlik, bir mağlubiyetimiz var. Yok abi, çıkamayacağız Avrupa'dan. Zaten biz niye Avrupa Ligi'ndeyiz ki? Ya odağımız niye dağılıyor ki şu anda? iki bir kazandık. Panathinaikos'a dört iki yenildik. O kadar da değiliz ya. Daha iyi takımız biz ya sanki. Gerçi Panathinaikos'ta da genç yetenekler falan var. Evet, dört üç kupada Galatasaray'ı yeniyoruz ha. Kupada Galatasaray'ı yeniyoruz. Bak Girona orada transfer yapmış. O da City Group'la anlaşma yapmıştı dostlar. Girona. Evet, şimdi iki iki kaldık Fener'le. Bu arada Galatasaray'a yenilmişiz ligde. Kupada Kasımpaşa'ya falan yenildik. Ne oluyor abi? Ne oluyor yani, ben anlamıyorum. Abubakar Ocak ayının oyuncusu ödülünü almış. Eyvallah. Bayağı bir yenilgi de aldık. Bu takıma ne oldu? Şu sakatlandı mı acaba Araujo ya da Costa? Bunlar sakatlandı mı? Bu takım nerede ya? Ben harbi anlamadım şu anda. Kovulduk lan. Oyun çökünce biraz sinirlendim arkadaşlar. Sezonun başından tekrar sonuna kadar simüle ettik. Bu sefer Avrupa Ligi'nde ilerledi takım bu arada. Anlamadım. Şöyle bir puan durumuna bakalım. Ligde ikinciyiz. doksan bir puan topluyoruz. İkincilik ne demek? Fenerbahçe doksan beş, Galatasaray seksen altı. İlk üç çok iyi abi. Beşiktaş'la Trabzon birazcık uzak kalmışlar. Ziraat Kupası'nda yarı finalde Beşiktaş'a elenmişiz. Burayı Fenerbahçe almış. Hem şampiyonluğu hem de burayı Fenerbahçe kazanmış abi. Avrupa Ligi'ndeydik alakasız bir şekilde. Gruplardan ikinci çıkmışız. İlk simülasyonda çıkamamıştık. Bu sefer çıkmışız. Son on altıda Sporting'i elemişiz. Gol yemeden elemişiz Sporting'i. Ardından Atletico Madrid'e elenmişiz. Eyvallah. Galatasaray da Şampiyonlar Ligi'nde ikinci çıkmış ha. Son on altıda elenmişler ama olsun. Konferans Ligi'ne de bakacağım. Çok merak ettim ya. Bir dakika. Konferans Ligi'ni de merak ediyorum. Fenerbahçe Beşiktaş yok mu aga? Neredesiniz ya? Marsilya'ya elenmiş Fener. Beşiktaş daha mı önce elendi? O da ön elemede elenmiş. O da onda Marsilya elemiş. Duarte gelişmiş. Araujo iyi. Costa iyi. Güzel.
Ah ah şu paraları harcayamadık ya, ah bize ya, ah bize. Gol krallığında Icardi yirmi beş golle birinci, Aleksic hemen arkasında. Asist krallığında Fontas, Buksa, Icardi diye gidiyor. Gol yenmeyen maçta Muslera, Leite, Livakovic, Magomadaliev ve Costa var abi. Costa önümüzdeki sene şeyi alır. Gol yenmeyen maçı alır, ben size söyleyeyim. Avrupa Ligi'nde çok ilerleyemedik ama var mıyız diye bir bakacağım. Aslında üç asist yapmışız mesela bak. üç oyuncumuz üç asist yapmış. Gol krallığında Aleksic dört golle on ikinci. Eyvallah abi. Eyvallah. Önümüzdeki sene takviyeler yapacağız tabii ki. Aleksic otuz iki gol on asist. Ben yetmiş iki overall bir adamdan böyle bir şey ilk defa görüyorum abi. kırk iki verim ve orta saha. Figueiredo on beşe iki, Piatek on iki, Serdar Gürler on bire yedi, Pelkas yediye beş. Abi Aleksic çok ekstra oynamış ya. Çok çok ekstra. Bayağı bir ekstra yani. Neyse tamam, yeni sezonumuza geçelim. Costa ile Araujo da iyi gelişmişler. Costa seksen üçtü, seksen altı olmuş abi. İkinci sezonumuza geçiyoruz. Evet, yeniden iki yüz elli milyon euromuz var. Yani benim almak istediğim oyuncular sağ orta saha, sol orta saha olabilir. Merkez ofansif orta sahaya birini alacağım. M O'ya bu sezon ellemeyeceğim. Aleksic çünkü geçen sezon inanılmaz şeyler yaptı. Ee, bu yüzden dediğim mevkilere oyuncuları alacağım. Hazırsak o zaman dostlar. Bir dakika ya, bu ekrana girdik de kronometremizi açmadık. Hazır mıyız? İki buçuk dakika olacak bu sefer çünkü gerçekten oyunda çok fazla animasyon var. Hazır mıyız? üç, iki, bir başladık abi. Şimdi ben öncelikle Nico Williams'ı almak istiyorum. Nico Williams, tamam mı? Gelsin. Transfer merkezine bir ekleyelim. Sonraki alacağım oyuncu dostlar Diaby olacak. Diaby, tamam mı? Çünkü neden Diaby'yi almak istiyorum? Ee, gelişebilecek bir oyuncu, sağ kanatta bize katkı sağlayacaktır. Diğer alacağım oyuncu da ha, Musiala, kenara yazmıştım abi, önemli bunlar. Musiala, bu üç oyuncuyu bakalım alabilecek miyiz? iki dakikamız kaldı. Bütün süreyi yedik mi yani oyuncuları ararken? Neyse, önemli değil. Nico Williams için şimdi hemen yetmiş milyon euro önereceğiz. yetmiş milyon euroyu önerelim abicim. Tamam mı? yetmiş direkt alalım ama. Tamam, çok güzel. yetmişe onu aldık. Ne kadar paramız kaldı önemli değil. Bir de Musiala'ya gideceğiz. Musiala için de yüz yetmiş önereceğiz. Zaten iki yüz kırk oluyor lan. Musiala'ya da yüz yetmiş önerince e tabi para kalmıyor. Para kalmıyor. yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz diyorlar. Ulan e, yüz yetmiş iki olsun. Tamam mı? Tamam. Güzel. Abi kaç dakikamız kaldı? Bir buçuk dakikamız kaldı ama para kalmayacak böyle giderse. Ben hemen şimdi ilk oyuncu Nico Williams'ı bir alayım. Nico Williams aradan çıksın. Sol orta sahaya. Tamam mı kardeşim? Gelsin şöyle. Serbest kalma bedelini yok sayıyorum. Teklifimizi yapmış o bonusu kaldıralım be. Bonusu kaldıralım, ne olur ne olmaz. Tamam abi. bir dakika on saniyemiz var. Nico Williams geldi.
Ulan kalan parayı kime alabiliriz onu düşünüyorum bir yandan ya. Nico Williams gel hadi, uzatma uzatma, bak süre geçiyor. Bu oyunun bu uzatma işinden çok sıkılıyorum bazen. seksen sekiz overall Musiala ofansif orta sahaya gelecek. Pelkas yerine koyacağız onu. Ee, takımdaki rol üç yıllık diyelim, tamam. Bizim de istediğimiz buydu diyor. Kabul edelim her şeyi. Maaş işini konuşalım hocam. Yani yüz on maaş alır, altmış üç maaş mı? doksan sekiz maaş, Allah kahretsin, yetmiyor lan. Yetmiyor, yetmiyor. Aa, Musiala'yı alamadık. otuz saniyemiz var. Hemen Diaby. Hemen Diaby abi. Hemen Diaby. Hemen Diaby. Diaby'ye ver yüzü. Yüzü ver Diaby'ye. Diaby'ye yüzü ver. yirmi bir saniye, yirmi saniye. Diaby ile hemen görüş. Allah kahretmesin. Musiala'ya maaş yetmedi. Abi bütçe yetmedi Musiala'ya. on üç saniye, tamam, şimdi bitiyor, şimdi bitiyor, şimdi bitiyor, şimdi bitiyor, şimdi bitiyor. Serbest kalma bedelini yok say. Maaş işi hemen şöyle sana, e, yüz altmış maaş teklifimi yaptım. Tamamdır, geldi. Biraz fazla maaş aldık ama yani süremiz bitti. Musiala'yı alamadık lan. Hay Allah'ım ya Rabbim, yine kenara bayağı bir süre bıraktık biliyor musun? Bayağı bir şey bıraktık. Sen söyle, bütçe altmış yedi milyon yine kenarda kaldı abi. Sol orta sahaya Williams'ı aldık. Sağ kanada nerede bizim o çocuğumuz? Diaby geldi. En azından kanatları bir geliştirmiş olduk. Şimdi öyle bir şey ki ee, sen söyle, beş yüz milyon euromuz kaldı. Eksik olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mevkimiz var abi. En az iki mevki dışarıda kalacak. Bu yüzden ona göre davranmamız lazım. Duarte mesela artık herhalde ana stoperimiz olarak kalır. Anladın mı? Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum ne yapacağız. Toba burada ne oynuyor? Oynayamıyor. Bir şeyler yapacağız. Göreceğiz onu artık. Musiala demek pahalı kaçtı bize ya. Musiala pahalı kaçmasa üç oyuncu alırdık abi. O süremiz vardı yani. O süremiz vardı. Süre anlamında bence sıkıntı yoktu. Sadece oyuncuları biraz daha iyi seçebilirdik dostlar. Önümüzdeki sezonlarda daha dikkatli olacağız. İki sezonumuz ve beş yüz milyon euromuz daha var. Bence bu gelişmelerle takım bu arada seviye atladı, onu söyleyeyim. Neler yaşayacağımızı hep beraber göreceğiz. Antrenörlerde ekstra yapabiliyor muyuz? Antrenörler iyi ya böyle. Şu an böyle iyi abi antrenörler. Gelişir kanatlarımız zaten. Pelkas'la Lima da gitti ha. Onu da unutmayalım yani takımda aslında onlar da yok. O çoğu futbolcu önümüzdeki sene futbolu bırakıyor abi. Böyle bir durumumuz var. Araujo'yla da bir sözleşme yenilemiş olalım. Evet, oyuncularımızla sözleşme yeniliyoruz şu anda. Sezon sonuna gitmek için sabırsızlanıyorum. Serdar Gürler futbolu bırakıyor abi. Costa'yla da bir yenileyelim de. Oha hayır. iki yüz milyon euro serbest kalmayı kabul etmiyorum. Duarte seni yenileyeceğim. Serbest kalman olmasın. Tamam abi, böyleyiz. Böyleyiz yani. Bakalım ne olacak. Şampiyonlar Ligi önelemesi de oynayacağız ha. Böyle bir durumumuz da var. Sezon sonuna gidelim. Ne olacağını hep beraber görelim bence. Artık yani bu noktadan sonra evet iki sıfır kazandık. dört bir kazandık. Gayet güzel. Bu galibiyetleri seviyorum abi. Böyle galibiyetlerde varım. İsterim, severim yani. Başakşehir olarak güzel. Trabzon'a yenildik. Arada olur onlar. Kulüp Brugge iki iki kaldık. Hatay'la berabere kaldık. Kulüp Brugge'yi eledik. Sporting'le eşleştik ön elemede. Sporting bizi yendi. Haydi lan eleyelim onları ya. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz ikinci sezonumuzda. Olsun, bence iyi mücadele ettik. Hadi abi, sürekli Diaby için antrenman planı hakkında oradan uyarı geliyor. Ne oluyor acaba? Ben anlamadım.
Diaby'nin mevzusuna bir bakacağım ya. Nico Williams bu arada seksen beş, helal olsun. Ya kanatlara uçak oyuncular aldık, anladın mı? Uçan adamlar aldık. Pelkas gidince burada oynuyor. İyi lan iyi. İyi, güzel oldu. Piatek yerine kim oynuyor? Figueiredo mu oynuyor? Ona da bakacağız. Sol bekimiz falan yok. Touba oynuyor herhalde. Ya şu Diaby'nin şeyine bir bakacağım. Nedir? Çalışma planında sürekli sıkıntı var diyor. Nedir abi? Ne oldu? Gelişmeyecek mi artık? Ters kanat çalışsın. Sağ orta saha çalış yani. Sol orta sahasın ya. Tamam. Duarte sen ne çalışıyorsun bu arada? Abi Duarte'nin kesinlikle gelişmesi lazım ya. Defansı, kafa isabeti falan gelişsin. Duarte çünkü stoperde kalacak yani herhalde dört sezon sonunda, öyle düşünüyorum. Bazı oyuncuların ilk on birde kalması gerekiyor yani çünkü imkansız. iki buçuk iki buçuk beş dakikada yedi oyuncu almamız imkansız. Bütçemiz yetse bile imkansız, öyle söyleyeyim size. beş sıfır kazandık, helal olsun. iki bir kazandık, güzel. Kazanmaya devam edelim abi. Kazanmaya devam edelim. Kupa mupa bir şey alırsak çok iyi olur. Müthiş olur bizim için. Ekstra mutlu oluruz yani. beş bir, üç bir. Beşiktaş maçı üç sıfır. üç sıfır tamam, güzel güzel güzel. Aston Villa'ya yenildik. Galatasaray maçı yenildik. Nisan ayındayız artık. İstanbulspor'la berabere kaldık. Tamam, Gaziantep'i yendik. Hatayspor maçı iki iki kaldık. Hatayspor bizden hep puan alıyor. üç sıfır kazandık. üç bir güzel. üç sıfır. Gayet iyi gidiyoruz ha. Son, son haftalarda bayağı iyiyiz. Pendikspor'u yendik. Sivasspor yeniyoruz. Hem de üç dört atarak yeniyoruz herkesi. Galatasaray'ı yendik kupada. Abi kupayı aldık. Bekle dur. Dur bekle, takım coştu. Ligde dördüncüyüz. Yapma ya, ne alaka dördüncülük? Dördüncülük ne alaka? Biz bayağı iyiydik ya. doksan iki puan Galatasaray çok yüksek. Bari ikinci olsaydık Şampiyonlar Ligi şeyimiz olurdu. Şu an çok kötüyüz. Beşiktaş da önümüzde. Herkes önümüzde. Biz en az ikinci olmamız lazımdı. En az. Kupayı aldık. Öyle bir durumumuz var. Güzel oldu. Avrupa'da ne kadar ilerledik abi? Son on altıda Aston Villa'ya eleniyoruz maalesef. Grubumuzdan birinci çıkmışız. Seneye üç oyuncu alacağım abi. Bu takımı uçuracağım. Williams doksan olmuş. Diaby seksen yedi olmuş. Bu takımın sorunu bilmiyorum, bekleri de olabilir. Her şey olabilir ya. Santrfor da olabilir. Gol krallığına bakalım. Bu sezon Aleksic yine öyle katkı sağladı mı? Sağlayamamıştır abi. Williams on dokuz gol atmış. Diaby'nin asist krallığında sekiz asisti var. Gol yenmeyen maçta Muslera'yı görüyorsunuz. Bak Szymański on bir asist yapmış. Szymański'yi alacaktık, biz alamadık ya. Alamadık. Harbi alamadık yani. Şampiyonlar Ligi'nde zaten yoktuk abi. Avrupa Ligi'nde vardık. Aleksic yedi gol. Bak Aleksic burada gol atmış. Helal olsun be. Asist krallığında o kim? Deniz Türüç var. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz yok. Tamam abi. Tamam, biz daha iyi olacağız. Merak etmeyin. Çok daha iyi olacağız. Önümüzdeki sene artık bir tane santrfor istiyorum. Yani Piatek'in kaç gol attığına bir bakayım. Net bir santrfor istiyorum kendime ya. Aleksic hala oynuyor ama onun da yerine birini almamız lazım. Net bir santrfor bence şart. Onu söyleyelim. Deniz Türüç yerine de biri lazım. Yani üç mevkiye herhalde süremiz yetiyor. Bir santrfor alırım, tamam mı? Bir merkez orta saha alırım. Bir de defansif orta saha alabilirim. Neyse bakacağım. Şimdi sezon başında birazcık temizlik yapacağız. Gerçi yapamayacağız lan. Temizlik de yapamıyoruz. Hani oyunculardan kurtulalım, maaş yükü azalsın diye. Çünkü geçen sezon maaştan biraz patladık. Hazır mıyız arkadaşlar? Süremizi başlatacağız. Şöyle hemen yine tabii ki sayacımı başlatacağım. Hazır mıyız? Transfer merkezine gireyim, öyle başlatacağım.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? İki buçuk dakikamız şimdi başladı. Öncelikle Arda Güler'i alacağım abi. Arda Güler'e bakmıştım. Aa, alamıyorum, kiralık çünkü Arda Güler'i alamıyorum. Tamam. Diğer planıma geçeyim. Palhinha için şu anda harekete geçeceğim. Arda Güler'i alamıyorsak başka birini almamız lazım. Santrfor'a da öncelikle Alvarez'i almak istiyorum dostlar. Bir tane orta saha düşünmem lazım. Alvarez nerede? Alvarez, Julian Alvarez en aşağılarda mısın ya? Sen beni mahvettin ya. Mahvettin beni. Neyse tamam. İki futbolcumuzu alacağız. Şimdi Palhinha için elli milyon euro diyeceğiz. elli milyon euroya Palhinha'yı bağlarsak gayet güzel olur. Tamam mı? Bir yandan ben orta sahalara da bakmam gerekiyor. Orta sahalarda da gözüme kestirdiğim birisi var orada. Palhinha'yı şu anda bağladık. Bir de Alvarez için yüz milyon euroyu bağlayalım. yüz elli milyon euro, geriye yüz milyon euro kalıyor. Ee, Palhinha'yı direkt yüz, şey Alvarez'i direkt yüze alabiliyor muyuz? yüz yirmi üç diyor. Hoca yapma o kadar. yüz üçe alalım haydi. Haydi abi yüz on üç, tamam, ne yaparsan yap. Kaç dakikam? Bir buçuk dakikamız kaldı. Tamam güzel. Bir de abi şu anda başka bir oyuncu için devreye girmemiz lazım yani. O da Garcia olabilir. Alex Garcia Girona'dan. Alex Garcia'yı alacağız mecburen. Ee, yirmi sekiz yaşında elli dört milyon euro değeri var. Şimdi Alex Garcia'ya gideceğiz ama onun öncesinde Alvarez transferini bitirelim. Hemen Alvarez'i bitirelim abi. bir on ikimiz kaldı çünkü. bir on iki haydi. Haydi abi. Transferlerden kalan para da bizim için çok önemli biliyorsunuz. O parayla beraber şey yapacağız çünkü. Ee, kabul edelim. Tamam mı? Para meselesi abi. yüz elliye gelsin haydi. Tamam güzel. Alvarez geldi. Alvarez geldi. elli bir saniyemiz var. Bak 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 bak. üç dört saniye. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gitmiyor. on iki, on üç, on dört. Palhinha için görüşmemizi yapalım. kırk saniyemiz kaldı. Palhinha için evet bak. Bak hala gitmiyor. İnanılmaz bir oyun ya. Hız challenge yapamıyorsun bu oyunda ya. Çok önemli dedik. Takımdaki rol üç yıllık. Tamam mı? Bizim de istediğimiz buydu. Serbest kalma bedeli yok. Para meselesi. Abicim yüz elli milyon euro bir de sana ver, yüz elli maaş sana verelim, tamam mı? Kaldı on dokuz saniye. Alex Garcia'yı alabilir miyiz? Serbest kalması varsa alırdık. Abi ama yok, bitmiyor ki, animasyonların bitmiyor senin ya. Gerçekten animasyonların bitmiyor ya. Aa, serbest kalması da yok. Alamayacağız yani. Boşuna gidiyoruz. Boşuna gidiyoruz. beş saniye kaldı. Allah kahretsin ya. Ben bu oyuncuyu alacağım abi. Ben bu oyuna çok sinir oldum şu anda. Çok sinir oldum bu oyuna. Çünkü animasyonları izin vermiyor bize yani. Eskiden böyle değildi. Yeter ya. Bu ne abi? Zaten iki buçuk dakika koyuyoruz. otuz beş saniyesi otuz saniyesi beklemekle geçiyor şu animasyonları ya. Önümüzdeki bir milyar euro videosu için önerilerinizi bekliyorum yani. Sizce kaç saniye süremiz olsun onu yorumlarda yazın dostlar.
Garcia'yı getirdim, artık sinir oldum. Alvarez santrfora, tamam mı? Şu anda kadromuz bu şekilde. İleri hat neredeyse oldu. Önümüzdeki sezon sağ bek sol bek aldığımız zaman aslında büyük ölçüde tamamlayacağız. Bir de ofansif orta saha alırsak bu iş tamamdır bence. Yani iyi iki tane orta saha aldık ama önümüzdeki sezon bence paranın çoğunu hayvan gibi bir M O O'ya harcayıp bekleri de bir şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum. Bu sezon artık bir şeyler yapmamız lazım. Yani bence City Group hala yatırımlarının karşılığını tam olarak alamadı. Acaba bu sezon alabilecekler mi göreceğiz. En azından ligde bir şampiyonluk bekliyorum bu sezon ki önümüzdeki sezon direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne gidebilelim. Kenarda kalan paraya bak. İlk defa paramızı tam olarak harcayabildik ya. Haydi bakalım oğlum. Sezon sonuna doğru gideceğiz. Simülasyon başladı abi. Hazırlık maçlarıyla başladık. City grubun artık yatırımının karşılığını alması lazım. Şu ana kadar yedi yüz elli milyon euro yatırdılar. Önümüzdeki sezon son iki yüz elliyi harcayacağız. Ee, ve takımımız kurulmuş olacak. O takımla da Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız tabii ki. Nihai hedefimiz her zaman bu, biliyorsunuz. Ee, iki sıfır. bir bir kaldık. Haydi abi. beş bir güzel. bir bir devam abi. Devam. dört bir. Arda Güler'i keşke alabilseydik. Lille kiralık gitmiş ya. Onu alırdık ya. üç sıfır çok iyi. iki bir müthiş. Ligde şampiyonluk geliyor mu bu sezon? Bir yandan Avrupa Ligimiz var. Avrupa Ligi'ni alsak da ilginç olabilir. Yani alabilir bu takım, anladın mı? Çünkü santrforu iyi, stoperi iyi, kalecisi iyi. Değişik bir takım, iyi bir takımız. iki bir kaybettik. Öyle kazalar arada olur. dört bir kazandık. bir bir. Haydi abi. Haydi abi. Aralık ayı bitiyor artık. Aralık ayının sonuna doğru gidiyoruz. Yenildik Pendik'e. Pendik'e bir tane daha yenildik değil mi Pendik'e biz? Bu yenilgiler ligde beraberlikler ne abi ya? Allah Allah yani ben anlamadım ya. Hadi abi hadi bir şampiyonluk bekliyoruz artık. Bu kadar oyuncu aldık, şampiyon olalım. Hayvan gibi adamlar aldık. Hala yeniliyoruz ya. Hala yenilme işi var bizde. Marsilya bir sıfır tamam. Marsilya ikinci maç üç bir kazandık. Avrupa Ligi'nde devam ediyoruz. Beşiktaş'ı yendik ligde. Kulüp Brugge geldi Avrupa'da. Kulüp Brugge iki bir kazandık. Ligde Fener'i de yendik. Kulüp Brugge'yi iki maçta da yendik. Takım toparladı. Juventus geldi, şanssızlık. Juventus iki sıfır eledik Juventus'u. dört bir yaptık. Ne oluyor? Takım uçuyor. West Ham United geldi. West Ham United iki bir yendik. Abi Başak City. Başak City inanılmaz şeyler yaptı. Kazandık lan, Avrupa Ligi'ni kazandık. Başak City Avrupa Ligi'ni kazandı. Bekle. Abi ligde ikinciyiz, yapma. Ligde ikinciyiz ama ama ya buna rağmen Avrupa Ligi'ni kazanıyoruz abi. Juventus'u eleyerek bak yolumuza bak. Bir kere nerede grubumuz? Betis'le Avusturya Viyen'li Sparta Prag'lı gruptan birinci çıktık. Ardından abi geldik burada. Bu arada Juventus Galatasaray'ı çok kötü elemiş. Biz abi geldik. Fener de elenmiş. Marsilya'yı eledik. Ardından Kulüp Brugge'yi eledik. Marsilya yıllar önce hem Fener'i hem Beşiktaş'ı elemiştin. Şimdi sana burada Türk takımları tarafından intikamı aldık. Hayırdır? Türk takımlarını hafife almayacaksın. Kulüp Brugge'yi eledik. Juventus'u eledik ve finalde West Ham'ı yenerek Avrupa Ligi'ni kazandırdık Başak City'ye.
Ee, bunun dışında Türkiye Kupası'nı kazandık. Bunu da ikinci kez kazanıyoruz bu sezon. Ayrıca ligde de ikinci olduk. Önümüzdeki sezon şampiyonluk bekliyoruz abi. Şampiyonluk bekliyoruz. Orta saha iskeleti düzeltince Avrupa Ligi aldı adamlar. Gayet güzel. Sol bekte Touba alıştı lan sol bek oynamaya. Ha? Adam sol beke alıştı harbiden. Touba alıştın mı sol beke? Harbi alışmış gibi bir halin var sanki. Önceliğimizi sağ bek ve e, mer ofansif orta sahaya veririz. Çünkü Deniz Türüç de artık orada yaşı da gitmiş, bitmiş adam. Oyuncu istatistikleri: Alvarez Diaby ligde gol kralı. Williams asist krallığında birinci. Cengiz Ünder Diaby diye gidiyor. Gol yenmeyen maçta Livakovic birinci. Bizim kalecimiz Costa bayağı fazla gol yemiş. O da stoperler ve bekler yüzünden bence. Bekleri yenileyeceğiz abi. Şampiyonlar Ligi'nde mevzu bu şekilde. Biz şeye bakalım. Sen söyle. Avrupa Ligi'ni kazanan takımız biz abi. Onu da kimse unutmasın yani. Gol krallığında bak Alvarez'le Schick birinci olmuşlar. Güzel. Alvarez bayağı bize katkı sağladı. Diaby ikinci. Kaleci krallığında Costa birinci. Avrupa Ligi'nde başka oynadık ya. Harbi iyi oynadık yani. O zaman dostlar şöyle artık son sezonumuza geçelim. Yine iki yüz elli milyon euromuz olacak. Bize artık yatırımcıların verdiği son para diyebiliriz bu. Bakalım bu iki yüz elli milyon euro ile neler yapacağız? Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Ve dostlar yine iki buçuk dakikamızı başlatıyoruz. Ee, bu sefer oyuncuları hazırladım çünkü çok vakit kaybı oluyor animasyonlardan. En azından oyuncu ismini yazarken vakit kaybı olmasın dedim. Challenge'ın bir anlamı kalmıyordu öbür türlü. Arda Güler için şimdi yetmiş sekiz milyon euro diyorlar. Kabul edeceğim abi. Arda Güler'i istiyorum takımda. Pedro Porro sağ beke onu da almak istiyorum. Ee, sağ bekte Pedro Porro'yu görmek için en az şöyle bir yetmiş milyon euroyu herhalde gözden çıkarmamız gerekiyor. Tamam, güzel. Ee, yüz kırk milyon euro harcadık şu ana kadar. yüz kırk üstüne doksan sekiz olmaz abi. O... Neyse ben yine de görüşeceğim. Kaç saniyemiz kaldı? bir elli dört, tamam. Ee, ben abi Udogie için seksen milyon euro öneriyorum. Boşuna geldin diyor buraya. Vay şerefsiz seni. Seni vay şerefsiz seni. Seni vay şerefsiz. Adam değilsin sen. Sen adam değilsin abi. Adam değilsin harbiden. İnanılmaz sinir oldum şu anda. Şu anda inanılmaz sinir oldum. Kimi alacağım diye bakıyorum bir yandan. Bir yandan kimi alacağım diye bakıyorum. Sol bekimiz boş kalabilir böyle olursa. Böyle olursa sol bekimiz boş kalabilir. Şerefsize bak ya. Adama bak ya, mahvetti bizi. Neyse bir yirmi dördümüz var. Vaktimiz var abi. Vaktimiz var. Vaktimiz var. Sıkıntı yok. Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı biraz hızlı ya. Hızlı abi biraz. Allah Allah. Bu hız konusu yeter artık bu oyunda ya. Kimi alabiliriz diye bakıyorum. Fran Garcia'ya bakacağız abi. Fran Garcia'ya bakacağız mecbur. Bir dakika var. Arda Güler için görüşmedeyiz. Arda Güler için haydi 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 üç yıllık haydi abi. Baba hadi be. yüz kırk altı milyon serbest kalmana tükürürüm seni şimdi ama ha. Arda. Arda yeter Arda. Beni sinirlendirme Arda. yüz elli milyon tek yüz elli bin teklifimi yaptım. kırk yedi saniyemiz var. otuz saniyemiz falan olacak. Yürü abi, yürü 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 Arda, yürümeni bekleyemeyiz senin. Senin yürümeni bekleyemeyiz. Senin yürümeni bekleyemeyiz hadi be.
Aa, ne sinir bir şey. Fran Garcia. Fran Garcia abi. Fran Garcia. Tamam, hemen şimdi ona teklifi götüreceğiz. Hemen teklifi götürelim abi. Serbest kalma bedeli var. Çok iyi. Cillop. Cillop. Satın alma teklifi götür. Evet, öde dedik. Görüşmeyi yapalım. yirmi saniyemiz kaldı görüşme için. Görüşme için on sekiz saniyemiz var. Son anda bitecek bir transfer. Son anda bitecek bir transfer. Çok önemli dedik. Evet. Haydi abi, üç yıllık dedik. Tamam, kabul edelim. Kaç saniyemiz kaldı? dokuz saniyemiz kaldı. Kabul ediyoruz. yedi saniye. Maaş işi. iki yüz verdim. Hadi kabul ettin. Yes.